Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle sade, hoş, güzel bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi hırkalarda, yeleklerde, çocuk örgülerinde, dilediğiniz örgülerde örebilirsiniz. Bu modelimiz yeni örgüye başlayan arkadaşlar için de örmesi kolay bir model. Modelimiz 3 ilmek ve katları olarak ilerliyor. Arada bir tane düz ilmeklerimiz var. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim 3,5 numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Küçük bir haroşa lastik ördüm. Şimdi modelimizi örmeye başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Yine 3 tane düz ilmek, bir ilmeği örmeden alıyorum. İlk sıramızda sıra sonuna kadar 3 tane düz ilmek, bir tane örmeden alıyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Örgümüzün arka yüzünde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine 3 tane düz ilmek, bir ilmek örmeden alıyorum. 3 tane düz ilmek, bir ilmek örmeden alıyorum.
Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde, ön yüzünde örmüş olduğumuz arkadaşlar 3 tane düz ilmeklerimizi şimdi arka yüzünde de düz olarak örüyoruz. 3 ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız bir ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 3 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. İlk modelimizi kurduk arkadaşlar. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Yine 3 tane düz ilmek ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz ilmek ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz ilmek, bir ilmek örmeden aldım. 3 tane düz ilmek, bir ilmek örmeden aldım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi de ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar 3 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. İlmeklerimizin yerleri belirginleşti arkadaşlar. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak ördüm. 3 tane arka yüzünde düz olarak ördüm ilmeğimi. Bir tane örmeden aldığım ilmeğimi de ters olarak ördüm.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi de kolay, güzel, hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olur, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.